Herkese merhaba arkadaşlar. Fango T V'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videoda sizlerle birlikte Assetto Corsa'da araba modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Eğer siz Tofaş, e, Transit tarzı arabaları kurmak istiyorsanız bu sitenin linkini koyacağım. Bu siteye bakabilirsiniz. Burada eski tarz, e, dü-, beğenebileceğiniz güzel arabalar mevcut. Eğer sport araba kuracaksanız bu siteye gidin. Bunun da linkini açıklama kısmına koyacağım. Burada, e, çoğunluk yüzde doksan sport, B M W, Mercedes, e, Ferrari tarzı, Audi tarzı arabalar mevcut burada. Bu siteye de göz atabilirsiniz. Eğer hepsinin ortası diyorsanız da bu siteye bakabilirsiniz. Bunu da linkini açıklama kısmına koyacağım. Ben bu siteden örnek göstereceğim arkadaşlar. Burada şimdi herhangi birini seçelim, bir hoşumuza gideni seçelim, bir bakalım. Hangisi hoşumuza giderse artık. Mesela bunu beğendim abi ben. İndire basıyorum. Beni böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. Download falan filan yazıyor. Burada beş saniye bekleyip bu linke tıklıyorsunuz. Sonra bu linke bir daha tıklayıp siteden çıkıyorsunuz. Bir daha bu linke tıklıyorsunuz. İndirmeye başlıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüz yetmiş üç megabayt arkadaşlar. Bu arada bu modları kurmak için Content Manager'ı kurmanız gerekiyor. Content Manager'ı nasıl kurarsınız? Onunla da alakalı video kanalımda mevcut, kanalıma göz atabilirsiniz. Çok, e, kısa, kolay bir kurulum videosu var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu insin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, dosya indi. Şimdi bunu masa üstüne aktardık. Varsayalım. Bu arkada açık kalabilir. Şimdi bizim işimiz şu. Bakın bunun içindekiler değil. Bizim işimiz şu. Bu dosyanın içindeki bu. Şimdi iki yolu var bunu araba modu yapmak için. İki yöntem var bunu kurmak için. Birincisi çoğumuzun bildiğidir. Content Manager'ı açıyorsunuz. Girdiğinizi varsayıyorum. En basit yöntem dediğim gibi bunu buraya sürüklüyorsunuz. Şimdi hemen sürüklemeyeceğim ben. Diğer ikinci yöntemi de göstereceğim. İkinci yöntem, Steam'de Assetto Corsa'nın yüklü olduğu dosyayı bulun. Buradan, e, yerel dosyalara göz at deyin. E, ondan sonracığıma buradan Content tıklayın. Cars deyin. Cars'ın olduğu yere bu kısma, bakın bu kısma, e, bu dosyayı sürükleyerek aktarın arkadaşlar.
Bu ikinci yöntem daha basit gelebilir, bilmiyorum, size bağlı. Şimdi ben ilk yöntemden göstereceğim. Bunu buraya sürüklüyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz. Bunu kapatıyorsunuz. Ee, burada bir şey yapmanız gerek yok. Bu gördüğünüz üzere indi. Install diyorsunuz. Bekliyorsunuz. İndi gördüğünüz üzere. Şimdi indirdiğiniz arabayı buradan B M W, e, ismini yazıp bulabiliyorsunuz. Benim indirdiğim araba buydu gördüğünüz üzere. Bunun isteğe bağlı olarak ayarlarını vesaire yapabilirsiniz. Ee, ne bileyim, rengini falan ayarlayabilirsiniz. Buradan yan görseline bakabiliyorsunuz. Şöyle ok dediğinizde de, e, gördüğünüz üzere hazır oluyor. Evet arkadaşlar, Assetto Corsa'da araba modu yüklemek, kurmak bu kadar basit. Ee, dediğim gibi açıklama kısmına üç adet farklı sitelerin linkini koyacağım. Bu sitelerden, e, giderek bakabilirsiniz siz de. Video işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bu videodan sonra aksilik olmazsa, e, Assetto Corsa'da harita modu nasıl indirilir, harita nasıl kurulur, e, bunu göstereceğim. Videoya like atmayı, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Baby, let's go. Oh, baby, let's go.